Daha önce zaten bu nefesten ben nefesin şifasından bahsettiğim bir mevzuydu. Kendim de gittim gördüm ki ve gerçekten şifasını da gördüm. Zaten hayat dediğin nefes almak ve nefes vermek üzerine kurulu. Yani bunun artık önemini, oksijenin beynimiz için, bütün organlar için önemini anlatmaya gerek yok. Peki nefes seansları ya da nefes nerede işimize yarıyor? Şimdi biz nefesimizi niye tutuyoruz önce? Çünkü biz anda kalamıyoruz. Ne demek anda kalamamak? Ben seninle konuşurken akşam kızım ne yiyecek, ay sonundaki bilmem ne faturasını nasıl ödeyeceğim, geçmişte bana o böyle yapmıştı, nasıl böyle yapar, geçmişi affedemek. Bunların hepsi geçmiş travmalarımız, geçmiş kodlamalarımız, sınırlarımızı çizen o geçmiş, hepsi bizde nefes tutmaya sebep oluyor. Ya karnımızda ya tam diyafram nefesi alamıyoruz, ya boğazımız düğümleniyor ifade edemediklerimizden vesaire.